Ezan zaten Türkçe. <laughs> Olur mu? Ne diyor? Bismillahi. Oğlum o video neydi ya? Ülkede cidden böyle adamlar var ya. Açayım şimdi, belki bilmeyen vardır da. Oğlum şaka mı bu ya?
Gündemde bir Türkçe ezan tartışması var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz.
Bu da mal, öteki de mal. Ya Türkçeyi nasıl Kürtçe anlıyorsun ya? Türkçe, Türkçe diyor kadın hatta.
Var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya?
Ne alaka ya?
Olmaz yani.
Kürtçe olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe zaten Türkçe okunuyor ezan.
Arapça okunuyor şu anda.
Nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Yok, Türkçe okunuyor. Türkçe okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Allah.
Ulan ezanın neresinde besmele var? Ne diyor Bismillahi, ne diyor? Ne diyormuş bakalım?
Evet tamam, Türkçe zaten bu.
Arapça bunlar.
Yok, kesinlikle Arapça değil. Yanlışlık var sizin yani.
Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Bilmiyorum ama. Böyle çok adam var ya ülkede yaşayan. Ya ulan günde 5 vakit duyduğun bir şeyi nasıl Türkçe anladın? Bir dekoder mi var beyinde? Hani direkt Allah büyüktür diye nasıl anlıyorsun onu hemen? Türkçe zaten. Neyse biz bu aptallardan uzaklaşalım. Çünkü şu da var. Kana kırmızı rengi veren madde. Vişne suyu diyordu. Hatırlar mısınız eskilerden? Nerede o geri zekalı? Şu.
Baba yarışalım.
Baba şimdi bu adamların da suçu yok. Gerçekten doğu tarafına çok da eğitim göndermediler. Geliştirmediler doğuyu. Hep batıya yöneldiler. İki tane adam. Dünyadan bir haber. Açmayacağım bunu. Bu üzücü bir şey ya. Biz şarkımıza devam edelim.